dinle de yıldızları, şu hutbeyi şiirinine, Name-i Nuri'ni hikmet bak ne takdir eylemiş. Hep beraber nutka gelmiş, hak lisanıyla derler. Bir Kadir-i haşmeti sultanına, Birer burhan-ı nur vücudu saniye. Hem vahdete, hem kudrete şahitleriz biz. Şu zeminin yüzünü yaldızlayan, Nazenin mucizatı çün melek seyranına, Bu semanın arza bakan, Cennete dikkat eden, Binler mudakik gözleriz biz. Tuğba-i Hilkat'ten semavat şıkkına, Hep kehkeşan asanına, Bir Cemili Zülcelal'in, Desti hikmetle takılmış, ...pek güzel meyveleri biz. Şu semavat ehline birer mescidi seyyar... ...birer hane-i devvar... ...birer ulvi aşiyane... ...birer misbah-ı var ...birer gemi-i -e ...birer tayyareleriz biz. Bir Kadir-i Zülkemalin... ...bir hakimiz i Zülcelal'in... Birer mucize-i kudre, birer harikayı sanat halikane, birer nadire-i hikme, birer dahiye-i hilkat, birer nur alemiyiz biz. Böyle yüz bin dille, yüz bin burhan gösteririz, işittiririz insan olan insanı. Kör olası dinsiz gözü, görmez oldu yüzümüzü hem işitmez sözümüzü. Hak söyleyen ayetleriz biz. Sikkemiz bir, turramız bir. Rabbimize musahharız. Müsebbihiz, zikrederiz abidane. Kehkeşanın halkayı kübrasına mensup. Birer meczuplarız biz. Birer meçhul planı